Sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir lezzet olan Arapsaçı yemeğinin en ince ayrıntılarıyla yapım aşamalarını sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi buyurun yapım aşamalarına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizin soğanını doğradık. Evet, bir baş soğanı doğradık. Onu öncelikle bir rengi değişinceye kadar kavuruyoruz. Peki biz ne pişiriyoruz? Kimi yerde rezene, kimi yerde Arapsaçı, kimi yerde sıra deniliyor. Bunun her türlü yemeği çok lezzetli. Bakalım şimdi biz ne şekilde pişireceğiz. Evet, bir çay bardağı yağ kattım. Onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, yağın cinsi tabii ki bunun için çok etken. Ben şu anda zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağında bir çay bardağı kullandım. Soğanın rengi bir parça değişti. Hafif sarımtırak hale alınca hemen sap kısımlarını gördüğünüz gibi çok iri de değil, çok küçük de değil doğradık. Öncelikle onu dahil ediyoruz arkadaşlar. Evet, saplarını kavurma işlemi devam ediyor orta ateşte. Soğanın rengini de görüyorsunuz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Evet, 3 tane domatesi rondodan geçiriyoruz. Evet, domates sosumuzu da dahil ettik. Kavurmaya devam ediyoruz. Sapların bir parça pişmesi gerekiyor biliyorsunuz. Rezene ya da Arap saçının veyahut da sıra, siz ne diyorsanız, uç kısımları çok daha çabuk pişiyor. O yüzden sapının öncelikle bir miktar pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, sırlığı biraz geçti, biraz yumuşadı. Şimdi sap kısımlarını pişiriyoruz. Pardon, uç kısımlarını şimdi dahil ediyoruz.
Evet, alt üst karıştırıyoruz. Enfes lezzetli. Mutlaka deneyin derim. Çok pratik bir yemek ve aynı zamanda çok daha lezzetli. Bunun pek çok pişirme tekniği mevcut. Bu da onlardan bir tanesi. Hatta bunu kurutup baharat olarak da kullanabiliyorsunuz. Kuruttuktan sonra salatalarınızda, yemeklerinize dahil ettiğinizde birer miktar ayrıca lezzet katıyor. Evet, bir tatlı kaşığı tuz katıyorum. Arkadaşlar bu verdiğim ölçüler 2 demet sıra ya da ne diyorsanız adına, Arap saçı, rezene, neyse yemeğiniz 2 demete göre ayarlanmıştır. Bilin istedim. Evet arkadaşlar, pişti. Tadına bakıyorsunuz. Piştiğini zaten anlarsınız. Kıtır değilse pişmiştir. Ateşten alıyoruz. Ve servise hazır durumda. Böyle çok lezzetli. Mutlaka yapın derim. Sarımsaklı yoğurtla da çok lezzetli oluyor. Sade de nasıl gönlünüz arzu ediyorsa yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.